Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam size Excel üzerinden tablo nasıl oluşur arkadaşlar, size onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, şimdi arkadaşlar Microsoft'un çok güzel ve basit bir özelliği var. Bir şey yaparken her zaman ekle. Yani her zaman ekle arkadaşlar. Bu şekilde e, rahatlıkla farklı farklı görüyorsunuz e, içerikler buradan rahatlıkla oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani farklı yollara gidip farklı bir araştırma yapmanıza burada hiç gerek yok. Hemen şimdi biz konumuza gelelim. Tablo oluştur diyor. Ee, biz burada bu şekilde oluşturmuyoruz arkadaşlar. Şuraya gelelim. Boşluk bırakalım. Şuradan tablo oluştur dediğimizde ne diyelim? Ee, C iki D üç gibi bu şekilde uğraşmaya, uğraşmıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen bizim basit bir yöntemimiz var. Ee, iptal ediyoruz şunu. Bizim en basit yönümüz arkadaşlar, bakın böyle uzatıyoruz. Bir de aşağı doğru çekiyoruz. Ondan sonra e, oluştur da gördüğünüz gibi sütun bir, sütun iki, sütun üç, sütun dört, sütun beş, sütun altı e, gibi bu şekilde tablomuzu şekillendirmeye başladık arkadaşlar. Biz bunu siyah yapalım. Hatta e, şöyle olsun. Bir de arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şöyle geri tekrar alıyoruz bunu. Hmm, neydi bu? Burada bir şey vardı. Neydi, neydi, neydi? Geri tekrar şöyle seçelim. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sütun bir, sütun iki olarak e, ulaştı bize. Yani e, hiç de bir şey yapmadım. Yani gördüğünüz gibi <laughs> adam, adam akıllı bir tablo yaptım yani. Buraya işte haftanın günlerini e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi e, ders saatlerini böyle bu şekilde yazabilirsiniz. E, tablomu ben şekillendirdim arkadaşlar. E, diğer ben bir iki video seyrettim. Bayağı izlenmiş. dört yüz altmış beş bin kere izlenmiş. yüz altmış iki kez bin izlenmiş arkadaşlar. Ama hiçbir şekilde de hiçbir konuda böyle pratik bir konuya değinilmemiş arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Hep işte buradan B birden başlayıp işte e, D, G bilmem on birde bitiyor falan gibisinden hep böyle basit ve kısa bilgiler veriyorlar. E, yani kafanızı karıştıracak bilgiler veriyorlar. Anlıyor musunuz? Ya bu şekilde farklı bir e, bir şey var burada. Her şeyi böyle arkadaşlar böyle bu şekilde hani nasıl diyeyim, Excel'e giriyorsun, ekle diyorsun, işte ne ekliyorsun? Tablo ekliyor diyor, ekliyorsun. Bu şekilde böyle sürükleyip bırakıyorsun. Kaç tane eklemek istiyorsun? Mesela beş tane, altı tane. Aşağı doğru çekiyorsun arkadaşlar, şiptak oluşuyor. Burada ben e, görüyor musun? üç B haritalar var, çizgi var, sütun var, kazıp kaya var. Efendim dilimleyici var, çok önemli. Ve diğer aparatlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle borsa morsa, eğer grafiksel bir işleminiz varsa buradan da yardım alabilirsiniz. Dediğim gibi ben e, size en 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 hızlı bir şekilde Excel üzerinde tablo nasıl oluşur onu gösterdim arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.